Sağ elini kalbinin üzerine koy, beş dakika Allah benimle de. O gün yaşayacağın mucizelere tanık ol. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Cenab-ı Hakk'ın en yüce ismi olan bu mübarek isim Allah Teala'nın celal ve cemal gibi bütün isimlerini kapsamaktadır. Bu mübarek isim ancak Cenab-ı Hakk'ın zatına mahsustur. Ondan başka hiçbir varlık bu isimle anılmamış ve anılamaz da. Kamil insanlar Cenab-ı Hakk'ı Allah, Allah, Allah diye bu isimle zikretmişlerdir. Çünkü bu mübarek isim ismi azamdır. doksan dokuz ismi şerifin kutbu ve en büyüğüdür. Allah diye zikreden, Allah'ı bütün isimleriyle Er-Rahman diye zikreden yalnız rahmet sıfatıyla anmış olur. Diğer isimler de böyledir. Bu mübarek ismi şerifi insanlardan uzak bir yerde zikretmeye abdestli olarak devam eden kula, meleklere mahsus alemlerin kapıları açılır. Orada cebarüt alemini seyretmeye başlar. Devamlı olarak Allah, Allah diye zikredenin maneviyatı güçlenir. Rabbani nurlar ile nurlanır. Biner defa okuyan kimse yakının makamına elde eder. Cuma namazından önce sakin bir yerde oturup Ya Allah, Yahu diyerek yüz defa zikreden kimse istediği şeye nail olur. Bin defa okuyanın imanı kuvvetlenir, düşmanları heybetinden yüzüne bakamazlar. Bu mübarek ismi şerif ile dua edenin duası kabul olur. Nefsine musallat olan şeytan yakılır. Bütün varlıkların istifade kaynağı bu ismin sahibi zatı ecelli ve aladır. Ondan başkası yok olmaya mahkumdur. Bize gereken ise ondan başkasından yüz çevirmektir. Ondan başkasından korkmamaktır. Çünkü o, eğer müminseniz benden korkun, insanlardan korkmayın fermanı ilahisinin sahibidir.
Yalnız Allahu Teala'nın zatına mahsus olan bu ismi şerif ismi azamdır. Allah ismi şerifi Kur'an'da iki bin üç yüz altmış yerde geçmektedir. Esma-i Hüsna'nın tamamı bir ismi, bu ismi Celil'in içindedir. İsmi Celillerin sultanıdır. Hastalıklarda ise bu ismi Celil bir kaba altmış altı defa yazılır ve bu su ile imha edilerek içilirse Allah'ın izniyle hasta şifaya kavuşur. Cinin bağlanması ise e, cin e, musallat olan kimsenin kurtulması için Allah ismi Celil'in harfleri hastanın parmaklarına yazılmalıdır. Cinin yakılması ise cin musallat olan kimsenin kurtulması için Allah ismi Celil'in harfleri tek tek mavi bir bez üzerine yazılır. Bu bez yakılarak hastaya koklatılırsa hastaya musallat olan cin yanarak helak olur, hasta da şifaya kavuşur. Şeytandan korunma, şeytanın tasallutunda korunmak için Allah ismi bir kaba yazılır. Bu yazı ile su, bu yazı su ile imha edilerek hastanın üzerine serpilirse şeytan helak olur. Sara hastalığında da bu yöntem kullanılmalıdır. Abdest alarak e, kıbleye dönerek sağ elini kıble, e, sağ elini kalbinin üzerine koy, gözlerini kapat ve beş dakika Allah benimle, Allah benimle diyerek sürekli beş dakika söyle ve o gün mucizelere tanık olur. Mucizelere tanık olanlar, mucize yaşayanlar yorum kısmında paylaşabilirler. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, paylaşarak, kaydederek, beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgide ve ışıkta kalın. Allah'a emanet olun.